Büroda ilk iş olarak seyyar serginin alameti farikası olacak bir logo hazırlandı. Logoda ticaret ve haber tanrısı Hermes, elinde büyülü asası yerine Seyr-i Sefain İdaresi'nin amblemini taşıyor ve İstanbul'dan uzaklaşan Karadeniz vapurunun önünde yürüyordu. Antetli kağıtlar, zarflar, afiş ve broşürler hazırlandı. Yemek menülerinin üstüne logo işlendi, hatıra pulları basıldı. Tüm bu hazırlıklar sonrasında Karaköy iskelesine çekilen Karadeniz vapuru İstanbul'un ilgi odağı oldu. Herkes yüzer sergiyi konuşuyordu. Vapurda ürünlerinin sergilenmesini isteyen tüccarlar Galata'daki büroya gelerek bizzat sergi komitesi başkanı Raufi Manyesi Bey'den serginin amacı, hangi ülkelere gidileceği ve katılım koşulları hakkında bilgi alıyordu. Karadeniz vapurunun yolcuları sadece tüccarlar ve Türk ürünleri olmayacaktı. Vapurun önemli bir misyonu vardı. Bir imparatorluğun külleri üzerinden yükselmiş, yüzünü modern dünyaya dönmüş genç bir cumhuriyeti Avrupa'ya tanıtmak. Bu kutsal bir görev olarak görüldüğünden Karadeniz vapurunun siması olacak isimler büyük önem taşıyordu. Geziye katılacakların isimleri alt alta sıralandığında genç cumhuriyetin batılı yüzü gözler önüne seriliyordu. İlk kadın heykeltıraşlardan Nermin Faruki Hanım, daha sonra ilk kadın milletvekili olacak Mebrure Hanım, Celal Bayar'ın oğlu Refii Bey, Vakit Gazetesi yazarı Vala Nurettin, sanat tarihçisi Celal Esat Bey gibi İstanbul'un tanınmış birçok siması Karadeniz'in yolcuları arasındaydı. Hazırlıklar hem yerli hem de yabancı basın tarafından adım adım takip ediliyordu. Ve basından kimi isimler seyyar sergiye oldukça sert eleştirilerde bulunuyordu. Akşam gazetesinin başyazarı Necmettin Bey köşesinde sergiyi yerden yere vuruyordu.
Bu sergiye harcanan paraya acıyoruz. Acıdığımız, yandığımız şey, ta vapurdan içindeki eşyaya kadar herkesi kendimize güldürecek, hakkımızdaki iyi fikirleri izale edecek bir serginin ilk Türk sergisi adıyla Avrupa'yı kapı kapı dolaşmasıdır. Maksat propagandaysa vapurun içine takunya ve nargile yerine milli futbol takımını bindirip Avrupa limanlarını gezdirmek, Türkleri tanıtmak ve Türk namını yükseltmek için daha doğru bir vasıta olurdu.
Karadeniz vapuru hareketinin gecikmesinden dolayı da eleştirilere maruz kalıyordu. Akbaba dergisinde "Bugün kalktı, yarın kalkıyor, öbür gün kalkacak" başlığı altında yayınlanan karikatürde bacasına leyleğin tünediği vapur bir salyangoz tarafından çekilirken gösteriliyordu. Ve nihayet beklenen gün geldi. Karadeniz vapurundaki 285 kişi 3 ay sürecek Avrupa yolculuğuna Galata rıhtımını dolduran büyük bir kalabalık tarafından gözyaşlarıyla uğurlandı.
Seyyar sergiyi taşıyan Karadeniz, gecenin efkarlarını toplayarak yatağından kalkan bir gelin gibi gizli heyecanlarla Galata rıhtımından açıldığı vakit, yolcu edenlerle küpeştelerine dayanmış yüzlerce kolların sallandığı mendiller, çırpınıp duran martılar gibi mütemadiyen inip çıkıyordu. Pervanesi ağır ağır dönmeye, üstündeki Türk bayrağı boğazdan gelen rüzgarla dalgalanmaya başladı. O zaman kucağında vatanın evladını, eşyasını yabancı memleketlere taşıyan geminin gururuna tercüman olan kalın ve sürekli bir düdük sesi İstanbul semasına 3 ay için Allah'a ısmarladık diyordu. Hareketimizden hemen önce Büyük Önder Mustafa Kemal Paşa Hazretlerinin Mudanya'da sergiye şeref vereceklerini öğrendik. Bizim için asıl imtihan o olacak. Bütün ekip çok heyecanlı.
Vapurdakilerin heyecanı, Söğütlü yatının küpeştesinden mendil sallayarak vapuru selamlayan Mustafa Kemal'i görünce daha da arttı. Seyyar sergi fikrine başından beri destek veren Reis-i Cumhur için yeni ülkenin yüzü olacak bu vapur büyük önem taşıyordu. Ancak Mustafa Kemal 16 Mayıs 1919'da Bandırma vapuruyla ayrıldığından beri İstanbul'a ayak basmamıştı. O yüzden büyük emeklerle hazırlanan seyyar sergi vapuru Gazi'nin huzuruna Mudanya'da çıktı. Yatından Karadeniz vapuruna geçen Gazi Paşa, hazırlanan salonları hiçbir ayrıntıyı kaçırmadan dolaştı. Sergilenen ürünler, uğranılacak limanlar, konuk edilecek misafirlere yapılacak ikramlar ve merasimler hakkında bilgi aldı. Ve o günkü hislerini vapurun hatıra defterine yazdı. Karadeniz ilk zorlu sınavını başarıyla vermişti. Ve bu başarının keyfi vapurun güvertesinde içilen kahveyle çıkarıldı. Çok geçmeden heyet başkanı Raufi Manyesi Bey'e bir kutlamada Başbakan İsmet Paşa'dan geldi. Karadeniz vapuru önemli konuyla Bandırma'ya doğru yol alırken vapurun mutfağında da tatlı bir telaş vardı. Dünyaya tattırılacak Türk yemekleri ilk olarak Mustafa Kemal'e sunuldu. Yemek masasında Gazi'ye seyyar serginin fikir babası Ali Cenani Bey ve eşiyle protokol müdüresi Samiye Hanım eşlik etti. Akşama doğru Mustafa Kemal memnun bir ifadeyle vapurdan ayrıldı. Karadeniz'in de ülkeden ayrılma vakti gelmişti. Önlerinde uzanan uçsuz bucaksız ufukta onları Türk vapurlarının hiç seyretmediği denizler, ilk kez demir atılacak limanlar, görülmedik ülkeler bekliyordu. Yapılan onca hazırlığa rağmen yolculuk boyunca kimi sıkıntılarla karşılaşacaklardı. Planlanan güzergah üzerinde bazı rotaların haritaları dahi yoktu. Seyyar sergi bilinmezlerle dolu bir yolculuğa çıkıyordu. Avrupa macerası başlıyordu.
Akşam yaklaşmıştı. Marmara Adası'yla Kapıdağ arasından geçerek Çanakkale Boğazı'na geldik. Sakin bir hava ile Yunan adaları arasına seyre devam ettik. Yunan sahillerini seyreden yolcular çok neşeliydiler. Gazi Paşa'nın sofrasından eksik olmayan Bal Mahmut'ta seyahat edenler arasındaydı. Nükteli konuşmaları ve anlattığı fıkralar gemidekileri çok neşelendiriyordu. Pantelleria Adası'nın şimalinden dönünce Cezayir'in Bona Limanı'nın sisli görüntüsüyle karşılaştık.